Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aslan oyunu part 2 yapıyoruz. Çık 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 çık. Evet, gidelim. Evet, bugün sizlerle birlikte bu hayvan adı neydi lan? Ha, gergedan, evet, gergedan avlayacağız. Aa, bakın arkadaşlar ne buldum. Bu ne diyorsanız. Bu arkadaşlar bizim 5. level veya herhangi bir level ve böyle open, aç aç, burada açabilirsin falan diyor. Bu peki ne? Bunu açtığınızda açamıyorsunuz. Bastığınızda açamıyorsunuz. Açamıyorsunuz. Bunu açamıyorsunuz. Peki nasıl açıyoruz diyorsanız şey yapıyorsunuz. Bir aslan buluyorsunuz. Aslanı biraz dövüyorsunuz. Canını az bırakıyorsunuz. Sonra da aslanı şunlarla bunu kullanıyorsunuz aslana. Aslan bunu anlayıp biz de arkadaş olup geziyoruz. Yani şimdi şu gergedanı avlayalım. Mükemmel öldürme. Evet, öldürelim. Ya öldürdük zaten ya. Her neyse, gidelim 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 gidelim. Evet, bugün sizlerle birlikte aslan bulacağız. Bu arada bu fotokoşlu olabilir. Veya vazgeçtim, olmayacak. Neyse, şimdi bir aslan bulmamız lazım. Ama aslanı diğer tarafa çekmemiz lazım. Çünkü bazıları bize saldırıp öldürüyor. İlla bir aslan bulmamız lazım. Bulamazsak yani olmuyor. Boğa buldum, boğa. Boğa buldum ama başka hiçbir şey bulamadım. Bir aslan. Bana bir aslan lazım. Allah'ım bana gökten bir aslan gönder. Teşekkürler Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Şimdi bak bu aslana biraz uzaklaşıyorsunuz. Şimdi biraz uzaklaşıyorsunuz. Sonra pısıyorsunuz ona. Biraz kaçıyorsunuz. O sizi zaten kovalayacak. Saldır. Ve artık baktığınız gibi bir arkadaşımız, ev arkadaşımız oldu. Ama tabii ben bunu erkek yapacağım. Onun yerine geç. Ana ben 5 misin ne? Ana o olmuş meğersem. Ana ben 5 o 10. İnanılmaz lan neyse. Seni erkek yapıyorum. Neyse. Bizi ondan yüksek olmamız lazım. Ondan yüksek olmamız lazım, evet. O sefer aslan avlayacağız. Aslanlar galiba gitmiş. Şunlar var ama bunları yemeyeceğim çünkü bunlar kötü. Heh. Su aygırları. Su aygırları çok güzellerdir. Aha bak gördüğünüz gibi bu su aygırı bizim yiyeceğimizi zannetti ve doğru. Biz onu yiyeceğiz. Allah. Şöyle biraz kaç. Kaç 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 kaç. Tabii dur bir dakika. Ve adamı öldürdük. Bu video 10 dakikalık bir video olacak. Level atladık. Bu mükemmel bir şey. 6 olduk. O hala 10. Bunu da yiyek. Şuradan tutak geçelim. Sonra şöyle götürelim. Sonra şuradan yiyek. Bazen oluyor. Bazen bug oluyor. Şu siz ev arkadaşınız cesede vurup gidiyor. Evet, şöyle gidelim. Sadece 15 kaldı da kapat.
Durun arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. Çünkü ben telefona şarj aletini takmaya gidiyorum. Tamam. Tamam. Dünkünden daha iyi oynuyorum. Nedense bilmiyorum. Eve gidelim ya. Şuradan eve gidelim. Evet, şuradan. Şuradan dümdüz gidelim. Burası dost yeri. Dostların tamamını öldürünce şey. Başarı gibi bir şey kazanıyorsun galiba. Şimdi saldırmayacağım. Ölmeyeceğim. Şu taraftan gidersek. Şu taraftan gidersek evime ulaşırız zaten. Evet, şöyle gidelim. Orada çakallar var. Çakallarla bulaşmak istemiyorum. Şöyle şöyle gidelim ve evimize ulaştık. Şimdi uyuyalım. Yarım saat daha uyuyak. Şimdi hadi gidelim.
Evet, şurada leopar sürüsü var. Şurada leopar sürüsü var. Oraya gideceğim. Bizi fark etmedi. Neyse, bugün video burada biter. Sağlıklı kalın ve like ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.